Öncelikle ilk sorunuzla ilgili olarak şunu ifade edebilirim. Bu durumu değiştirebildiğimiz için, yani öne geçtiğimiz, daha doğrusu kazanmakta zorluk çektiğimiz maçları, bu maçları yaşamakta artık bir değişiklik yaşadığımız için mutluyuz. Çünkü artık daha fazla maç kazanıyoruz sizin de bildiğiniz gibi. Daha iyi bir futbol ortaya koyuyoruz. Bu durumu böylesine değiştirebilmek bizim adımıza da tabii ki mutluluk verici aynı zamanda. Hocamızın gelişiyle birlikte hocamız birçok şeyi değiştirdi tabii ki. Hocamızla birlikte değişenler konusunda biz de yardım etmeye çalışıyoruz hocamıza. Hocamız da yine aynı şekilde bize yardım etmeye çalışıyor. Beraber iyi bir iş çıkardığımızı düşünüyorum ben. Yine bahsettiğim gibi daha fazla maç kazanıyoruz artık. Daha iyi bir oyun ortaya koymaya başladık. Ve bu durumu tersine çevirdi-, çevirdiğimiz için de ayrıca mutluyuz. Milli takım konusuyla ilgili olarak şunu ifade edebilirim. Milli takım tabii ki karar verici olan kişi, yani hocamıza ait olan bir durum. Milli takımımızın hocası karar verecek benim gidip gitmeyeceğime, benim değiştirebileceğim ya da benim alabileceğim bir karar değil. Benim yapmam gereken elimden gelenin en iyisini yapıp orada olabilmeyi hak edebilmek. Ben de tabii ki en iyi şekilde çalışmalarımı sürdürüyorum. Orada olabilmeyi elbette istiyorum ben de ama gün itibariyle sonuçta hocamızın karar vereceği bir durum. Öncelikle ilk aylarım tabii ki zorlu geçen zamanlar oldu benim adıma. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi ilk başta çok fazla oynama fırsatı bulamamıştım. Daha sonrasında şans bana geldi ve oynama fırsatı buldum. Oynadığımda da bir iki ay sonrasındaki bir zaman süresinde daha iyi bir oyun ortaya koyduğumu düşünüyorum. Çünkü yavaş yavaş alışabildiğiniz bir durum bu. Benim adıma da ilk kez yurt dışında oynadığım bir tecrübe oluyor benim adıma da. Çünkü ülkemde oynamıyorum, farklı bir atmosferde oynuyorum. Benim adıma da zamana ihtiyacım olan bir dönemdi ama şu an iyi gittiğini düşünüyorum ben de sizin de aslında bahsettiğiniz gibi. Ve aynı zamanda da bu iyi gidişimin oynadığım futbolunda Trabzonspor taraftarlarını mutlu etmesi beni de ayrıca mutlu ediyor.
So that's all.
Transferle ilgili olarak sorunuza şunu ifade edebilirim. Sadece ben şu an sahaya Trabzonspor'a odaklanmış durumdayım. Yani başka bir takım, başka bir lige gitme gibi bir opsiyonum, bir düşüncem şu an yok. Sadece işime odaklanmış, Trabzonspor'a odaklanmış, Trabzonspor için elimden gelen en iyisini yapmaya odaklanmış durumdayım. Ve burada olmaktan dolayı da mutluyum. Kaptan Savic'le ilgili olarak şunu ifade edebilirim. Tabii ki bana çok yardımcı olan bir oyuncu, çok tecrübeli bir oyuncu. Aynı zamanda beni de her zaman gelişimim yönünde destekleyen, bana her zaman destek olan bir oyuncu. Gelişim sağladıysam eğer bunda onun da katkısı gerçekten çok büyük. Yanımda öyle bir oyuncu oynadığı için mutluyum. Beraber aynı takımda oynadığımız için gayet mutluyum kendisi. Doğrusunu söylemem gerekirse aslında çok fazla kendimi başka savunma oyuncularıyla kıyaslamak istemiyorum. Çünkü başka savunma oyuncularını düşünmek değil aslında işim. Tek yapmam gereken kendi performansımı en optimize şekilde, en iyi şekilde gösterebilmek. Başkalarına değil aslında kendime odaklanıyorum her zaman. Öncelikle çok fazla taktiksel çalışma yaptığımızı ifade edebilirim. Bu taktiksel çalışmaların çoğu da her zaman farklı olan çalışmalar oluyor. Dolayısıyla farklı taktiksel anlayışları anlayabilme, onların üzerine çalışabilme imkanı buluyorsunuz. Ve tabii ki de hep neredeyse önde baskı çalışıyoruz. Önde baskıyla oynayabilmek sizin de bildiğiniz gibi bir savunma oyuncusu adına kolay değildir. Çünkü önde basacaksınız eğer, savunma oyuncuları olarak öne çıkmanız gerekir. Öne çıktığınız durumda da arkanızda tam bir yarı saha bulunuyor. Türkiye Süper Ligi'nde düşündüğünüzde hücum oyuncuların genellikle çok hızlı ve üst seviye oyuncular olduğunu düşündüğünüzde çok kolay değil. Çünkü birebir kalıyorsunuz bu oyuncularla. Önde basabilmek, bu tarzda bir oyun oynayabilmek kolay değil. Ama kolay olmayanı oynayabilmek aynı zamanda sizin gelişiminize büyük katkıda bulunuyor. Ben de bu, bu sayede kendimi geliştirebildiğimi düşünüyorum. Aynı şekilde sizin de bahsettiğiniz gibi topla kendimi rahatsız hisseden bir oyuncuyum. Oyun kurulumunda takımıma katkıda bulunmaya çalışıyorum. Takımın goller bulma, bulabilmesinde, takımın goller atabilmesinde katkıda bulunmaya çalışıyorum. Hocamızın bu tarzına tabii ki bana olan katkısı büyük oluyor.
City.
Şu an ligde sizin de bildiğiniz gibi aslında puan sıralaması olarak gayet iyi bir noktada olduğumuzu ifade edebilirim. Umuyorum da bu sezon sonuna kadar böyle devam edecek. Biz de maç maç bakmaya çalışıyoruz. Maç maç elimizden gelen, gösterebileceğimiz en iyi performansı gösterip sezon sonunda da daha da üstte en iyi yerlerde olabilmeyi umuyoruz. Önümüzdeki Eyüpspor maçı ile ilgili olarak şunu ifade edebilirim. Eyüpspor maçında taraftarlarımız şunu bilmeli. Biz hem taraftarlarımız için hem de şehrimiz için sahaya çıktığımızda elimizden gelen en iyisini yine vermeye çalışacağız. En iyi mücadelemizi yine tekrar göstereceğiz. Bir savunma oyuncusu olarak diğer savunma oyuncularını da düşündüğümde Paul gerçekten kendisine karşı oynaması çok zor bir oyuncu. Çünkü Paul'un özelliklerini değerlendirdiğinizde gayet uzun boylu bir oyuncu. Aynı zamanda güçlü ve her zaman oradaki mücadeleyi vermeye çalışan bir oyuncu. Ve bu sene çok da gol attı. Ve böyle santraforlara karşı oynamak her zaman zordur. Şundan da mutluluk duyuyorum. İyi ki Paul bizim takımda da kendi rakip olma fırsatı bulmadım ben de. Şöyle ifade edebilirim, takım içerisinde şu an harika bir atmosfer olduğunu size söyleyebilirim. Çünkü maç kazanıyoruz. Bütün takımın, bütün oyuncuların, herkesin birbiriyle olan ilişkisi gayet iyi durumda. Ve aynı zamanda benim kendi adıma da avantaj olarak gördüğüm bir durum da var. Çünkü Sikan ve Zubkov gibi iki oyuncu, kendi ülkemden iki oyuncu, aynı mentaliteye sahip, aynı yerden gelen iki oyuncuyla beraber şu an aynı takımdayım. Onların da tabii ki benim burada rahatlığım, benim burada iyi hissetmem adına onların da payı çok büyük oluyor. Takım içerisinde şu an gayet iyi bir hava var ve Sikan ve Zubkov gibi iki arkadaşımla yanımda olması benim adıma ayrıca bir avantaj oluyor. Aslında geçmişten değil şu andan bahsetmek gerekirse şu an herhangi bir sakatlık yaşamadığım için, bu sakatlıklardan muzdarip olmadığım için çok mutlu olduğumu ifade edebilirim. Çünkü çok çalışıyorum aslında sakatlık yaşamamak adına. Bir futbolcu olarak sakatlık yaşadığınızda bu durum sizi inanın gerçekten çok üzer. Çünkü sahada olamazsınız, takım arkadaşlarınıza, takımınıza yardımcı olamazsınız. Bu durumda sizi oldukça üzer. Ama ben de şu an o sakatlıkları tekrar yaşamamak adına çok çalışıyorum. Elimden gelen mücadeleyi vermeye çalışıyorum. Thank you. Take care.
Thank you.
And some.